Amasya'ya taşınmayalım arkadaşlarım.
Üzülür mü oğlum? Amasya'da da arkadaşların olacak. Orada da var, hadi hadi bak. Evet çocuklar, derse başlamadan önce aramıza yeni katılan Emre'ye bir hoş geldin diyeyim bakalım.
Hoş geldin Emre, hoş geldin.
Hadi oğlum sen de hoşça kal de bakayım arkadaşlarına.
Ama hoşça kal giderken deni.
E, Sivas'a tayinimiz çıktı çünkü. Hadi bakalım. Hadi. Ay ağlanır mıymış ya?
Hadi o zaman körebe oynayalım.
Oğlum nasıl, sevdin mi yeni arkadaşlarını?
Evet baba, çok sevdim.
Ya Zonguldak da çok güzel.
Zonguldak nereye?
E tayinimiz çıktı. Hadi bakalım, konsept değişti çocuklar. Devam.
Anne, bugün Burcu'ya teklif ettim, hafta sonu sinemaya gidelim mi diye, kabul etti.
Ya bak sen şimdi nasıl sevin, nasıl mutlu olmuşsundur ha.
Baba ne diyorsun, eve koşarak geldim.
E Kütahya'ya gelince orada gidersiniz sinemaya artık, hadi.
Tayin mi çıktı gene, ne oldu?
Ne tayini? Tayin falan çıkmadı. Atama. Nasıl, sevdin mi Kütahya'yı? Yok. Hiç öyle arkadaş falan da mı edinmedin?
Yok, arkadaş falan yok. Bir seninle konuşuyorum, bir annemle.
İyi bakalım. Ama bir arkadaş edindiğini göreyim, duyayım. Bak şu kadar mutlu olduğunu hissedeyim. Kutuyu alırım, tak telefon, kamyon, Giresun'dayız. Bak beni deneme, bak benimle oynama.